Selamünaleyküm. Oruç kimlere farzdır? Ramazan ayına ulaşan, akıllı ve ergenlik çağına gelmiş erkek ve kadın her Müslüman oruç tutmakla yükümlüdür. Oruç tutmamayı gerektiren haller. Bir. Hastalık. Ramazan ayı içerisinde oruç tutamayacak derecede hasta olanlar ile oruç tuttuğu takdirde hastalığının artacağından endişe edenler oruç tutmayı ertelerler. Bu durumda kişisel endişeler değil, tıp uzmanlarının tespitleri dikkate alınır. Daha sonra sağlıklarına kavuştukları zaman tutamadıkları oruçları kaza ederler. İki. Yolculuk. Dini anlamda yolcu en fazla doksan kilometre mesafedeki bir yere gitmek üzere bulunduğu şehirden ayrılan ve gideceği yerde Hanefilere göre on beş günden az bir süre, Şafii mezhebine göre giriş ve çıkış günleri hariç dört günden az bir süre kalacak olan kimselerdir. üç. Hamilelik. Hamile kadınlar da doğacak çocuğun gelişmesinde endişe edilmesi halinde oruç tutmazlar. Daha sonra tutmadıkları oruçları kaza ederler. dört. Emzikli olma. Çocuk emzirmek durumunda olan kadınlar tıpkı hamile kadınlar gibi süt emen çocuğunun sütten kesilip gıdasız kalmasından endişe edilmesi halinde oruç tutmazlar. Daha sonra tutmadıkları oruçları kaza ederler. beş. Yaşlılık. Oruç tutamayacak kadar yaşlı olan ve artık oruç tutma imkanı bulunmayan kimseler oruç tutmazlar. Oruç tutamadıkları her gün için bir fıtır sadakası miktar fidye verirler. altı. Dayanılamayacak derecede açlık ve susuzluk. Oruç tutması halinde açlık ve susuzluk sebebiyle sağlık yönünden herhangi bir, bir tehlike ile karşı karşıya olacak olan kimse oruç tutmaya başka bir zamana erteler. Bu konuda doğa, doğacak zarar tecrübe veya uzman bir doktorun beyanı ile anlaşılır. yedi. Çok ağır işlerde çalışmak. Çok ağır işlerde çalışmak durumunda olan kimse oruç tuttuğu takdirde sağlığının bozulacak olması halinde orucunu erteleyebilir. Oruç tutmaya başlayan bir kimse çalıştığı iş sırasında sağlığı bozulacak derece oruç tutmakta zorlanırsa orucunu bozabilir. Böyle meşru bir mez- mezaret olmadıkça bozamaz. sekiz. Geçici olarak aklını yitirmek. Bayılmak. Geçici olarak aklını yitiren veya Ramazan ayının tamamını baygın ya da aklı başında olmaksızın geçiren kimse oruç tutmakla yükümlü değildir. Çünkü bu durumda olan kimse hükmen Ramazan ayına ulaşmamış sayılır. Hayırlı Ramazanlar.